Evet canlar, günaydın. Evet, hepimiz tabii çok üzgünüz. Bölge, deprem bölgesine tabii ki ulaşılamıyor. Twitter'da, sosyal medyada görüyoruz. Yardım bekleyenler, enkaz altında olanlar, çok çok üzgünüz tabii. Biz de tabii ki maddi manevi destekler zaten yapılıyor. Ama bir de buradan bir enerjitik çalışmalar yapmak istiyorum. Onların, o bölgenin sıkışmış bir enerjisi var. Yardımlar gidemiyor, insanlar yollarda kalıyor, çıkamıyorlar. Seslerini duyuramıyorlar. Çok çok üzgünüz. O yüzden bir sarkaçla çalışma yapmak istiyorum o bölgeye. Sizler de benim arkamdan söyleyeceğim sözleri tekrar ederseniz o bölgenin o sıkışmış enerjisini oradan çekip çıkarıp yardımların bir an önce ulaşması için hep beraber bir çalışma olsun diye niyet ediyorum. Gerçekten çok çok üzgünüz. Hiç uyuyamıyoruz. Haberler tabii ki çok üzücü. İnşallah iyi haberler de almak nasip olsun bölgeden. Evet canlar, şimdi sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve ben de katıldım diyen herkesin o bölgedeki o sıkışmış, o blokaj olmuş, bloke olmuş, o olumsuz tüm negatif enerjileri dönüştürmeye ve iptal etmeye niyet edeceğiz şimdi. Ben biraz hızlı söyledim ama şimdi yavaş yavaş tekrarlamanız için söyleyeceğim. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sizler de içinizden tekrarlarsanız sevinirim. Sevgili melekler, deprem bölgesindeki o sıkışmış enerjiye, blokaja, karanlık enerjilere, yeryüzü anada ve gökyüzünde birikmiş olan, sıkışmış olan tüm o negatif ve olumsuz enerjilerin dönüştürülmesine, etkisizleştirilmesine ve iptal edilmesine niyet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu ve bizlerin niyet enerjisi ve sarkacın vesilesiyle ne yapıyoruz? O bölgedeki sıkışmış enerjiyi, o blokaj enerjisini dönüştürmeye çalışıyoruz. Gökyüzündeki ve yeryüzündeki deprem bölgesindeki tüm o sıkışmış enerjilerin dönüşmesine, yardımların ulaşmasını engelleyen tüm olumsuz hava koşullarının bildiğimiz, bilmediğimiz, duyduğumuz, duymadığımız, hissettiğimiz, hissetmediğimiz, gördüğümüz, göremediğimiz tüm olumsuzlukların o bölgeden hemen şimdi şu anda gönderilmesini, etkisizleştirilmesini ve iptal edilmesini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, bölgede çünkü çok sıkışık bir enerji var. Ee, tabii ki yardımlar, fiziki yardımlar çok önemli, maddi yardımlar çok çok önemli. Ee, ama aynı zamanda enerjitik yardımlar da çok çok önemli. Çünkü biliyorsunuz hepimiz biriz, kuantum alandayız. Burada yaptığımız bir çalışma belki de ki orada bir canın kurtulmasına vesile olur. O yüzden lütfen bu çalışmalara katılın. Mümkün olduğunca arkadaşlarınızla paylaşın. Bu niyet enerjisine onlar da katılsınlar. Evet, tekrarlıyorum. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, deprem bölgesindeki tüm bu sıkışmış enerjilerin, blokajların, görüp görmediğimiz, duyup duymadığımız, bilip bilmediğimiz, hissedip hissedemediğimiz tüm o olumsuz enerjilerin, tüm o karanlık, negatif enerjilerin hemen şimdi şu anda bölgeden çekilip çıkarılmasına, enkazlara ulaşılmasına engel olan tüm enerjitik blokajların, yeryüzü ve gökyüzü blokajlarının çözülüp arındırılmasına, iptal edilmesine ve etkisizleştirilmesine niyet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, ben de katıldım deyin. Daha sonra seyredip tekrar niyet cümlesini tekrar edebilirsiniz. Önce oradan o olumsuz, o tıkanık enerjiyi bir arındırmamız gerekiyor. Çünkü e, sosyal medyada hepimiz görüyoruz. Yardımlar ulaşamıyor. İnsanlar yardım bekliyor. Oradaki o yardım ulaşılmasına engel olan tüm olumsuz enerjilerin hemen şimdi şu anda çekilip çıkarılmasını niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu deyip hep beraber bu birlik enerjisiyle, iyi niyet enerjisiyle oradaki olumsuzlukları en azından aralamaya. Çünkü ne kadar çok yaparsak o kadar çok iyi olur. Dün akşam da biliyorsunuz bir yayın yaptım. Böyle elimden geldiğince yayın yapmaya çalışacağım. Ne kadar çok birlik enerjisiyle oraya bu şekilde de bir aktarım yapabilirsek işlerinin bir nebze de olsa kolaylaşacağına niyet ediyorum. Öyle olacağına inanıyorum. Yani evde çaresiz bir şekilde oturmaktansa en azından bu çalışmayı yapmak biraz daha iyi hissettiriyor, öyle diyeyim. Artık ne kadar oluyorsa. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda e, tabii ki e, biliyorsunuz zaten daha önceki sarkaç çalışmalarından da esnemeler, gözyaşları, kalpte sıkışıklık, ağrı, esneme, e, hapşırma, öksürme, hıçkırık hepsi olabilir canlar. Evet. E, maddi, manevi e, tabii ki ve fiziki de yardımlar. E, benim de olduğum birçok grup var. Oradan herkes e, bir şekilde organize olmaya çalışıyor. İnşallah o yardımların da gitmesine engel olan, çünkü yollar, görüyoruz yollar, havalimanları, köprüler, hepsinde de sıkıntı var. Tüm bu olumsuzlukların hemen şimdi şu anda çözülmesine niyet ediyoruz. Evet.
Midede böyle hareketlenmeler olabilir. Yine arınma, kuvvetli bir arınma yapıyoruz çünkü. Mümkün olduğunca çok arkadaşınızla paylaşın lütfen bu tip çalışmaları. Birçok arkadaşımız yapıyor. Ne kadar çok çalışma yapılırsa, ne kadar çok katılırsanız o bölgenin çünkü acil enerjisinin de temizlenmesine, arınmaya ihtiyacı var. Çok sıkışık bir enerji orada var. Onu bir an önce çözmemiz gerekiyor. Acil yardım bekleyenlerin yardıma kavuşmasını engelleyen tüm olumsuz enerjilerin hemen şimdi şu anda dönüştürülmesine niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet, esnemeler, uyku hali, gözyaşı, kalp sıkışması, çarpıntısı hepsi hepsi normal canlar. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir sürdü çalışma. Burada sarkaç durana kadar beklememiz gerekiyor. Oradaki enerjitik ayarlamaları yapması için ona müdahale etmiyoruz. Siz de eğer sarkacınız varsa, çalışma yapacaksanız sarkacı kendi kendine durmasını bekleyin lütfen. Evet. Ve şimdi ne yapalım? O bölgeye şifa, sağlık, yardımın çabuk ve kolaylıkla ulaşmasıyla ilgili yüklemeler yapalım. Şimdi hepimiz yine niyet edelim. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, deprem bölgesine hemen şimdi şu andan itibaren şifanın, sevginin, şefkatin yağmasına ve yüklenmesine, hava durumunun yumuşamasına, yardımların acilen ulaşmasına, yardım bekleyenlere kolaylıkla yardımların ulaşmasına niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet, ne yapıyoruz? Bölgeye, tüm yardım bekleyenlere, tüm enkaz altında olanlara acil bir şekilde ekiplerin ulaştığını, ilaç, battaniye, yiyecek, ne ihtiyaçları varsa hemen şimdi şu anda tedarik edildiğini düşünelim canlar. O bölgeye, toprağa sevgi, şefkat, şifa yağdıralım. Kolaylık enerjisi yağdıralım.
Evet. Mucize enerjisi yağdıralım. Oraya koruyucu melekler atayalım. Bunun yüklenmesini niyet edelim. Gördüğünüz gibi sarkaç vesilesiyle ve bizlerin niyetleriyle büyük bir enerjitik şifa şu anda yağıyor. Vesile olalım inşallah. Ee, oradaki sıkışmış enerjinin kolaylıkla çözülüp sakinleşmesine, yeryüzünün sakinleşmesine, gökyüzünün sakinleşmesine niyet ediyorum. Siz de bu cümleleri tekrar edebilirsiniz. Bu niyete katkı olabilirsiniz canlar. Söylediklerimi tekrarlayarak. Evet, mümkün olduğunca çok da arkadaşlarınızla bu videoları lütfen paylaşın. Enerjitik olarak oranın alanını bir rahatlatmamız gerekiyor. Çünkü sevgi ve şifa ve şefkat yağdırmamız gerekiyor. Yardım bekleyenlere acil yardım, mucizeler, iyi haberlerin gelmesine niyet ediyoruz. Battaniye, ilaç, erzak, hepsinin kolaylıkla yolların, köprülerin açılıp ihtiyaç sahiplerine ulaşmasına, enkaz altında kalanların kolaylıkla çıkarılıp, sağ bir şekilde çıkarılıp yerleştirilmesine niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, gördüğünüz gibi çok ihtiyaç var. Yani inanılmaz burada. Ekrandan ne kadar fark ediyorsunuz bilmiyorum ama ben cümleleri söyledikçe sarkaç inanılmaz bir tepki verip yükleme yapıyor. Yani çok ihtiyaç olduğunu gösteriyor bu. Lütfen sizler de bu cümleleri tekrarlayın. E, videoları kısa kısa yapacağım ki arkadaşlarınızla da paylaşmak isterseniz hani kısa olsun, daha kolay gitsin. Bu niyet cümlelerini hep beraber söyleyip enerjitik olarak oraya bir katkı sağlamak çok önemli. Yeryüzü ana lütfen sakinleş. Gökyüzü lütfen sakinleş. Yollar izin ver. Enkazda bekleyenler dayanma gücü. Bir an önce kolaylıkla ulaşılma enerjisine niyet ediyoruz. Şefkat, şifa enerjilerini, yüklemelerini yapıyoruz.
Evet canlar. Şu anda bir ve bütün olma zamanı, dayanışma, maddi, manevi, enerjitik her türlü çalışmanın bütünsel olarak yapıp o bölgeye, o insanlara ufacık bir damla bile olsa yardım etme zamanı. O bölgeye tüm yolların açılmasına, sevgi ve şifanın açılmasına ve yağmasına niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Evet. E, hala esnemeler devam edebilir. Gözyaşı, kalplerin onarılmasını rica ediyoruz. Kırık kalplerin onarılması. Evet, onu da yükleyelim. Evet. Yardımların ulaşmasını yükleyelim. Çünkü insanın gerçekten okudukça yüreği sızlıyor o yüzden. En azından oturduğumuz yerden ne yapabiliyorsak organize bir şekilde yapmaya çalışalım. Tüm kapıların açılmasına, tüm kilitlerin açılmasına niyet ediyorum bölgedeki. Enerjitik olarak rahatlamaya, huzura, o bölgeye yüklenmesine, iyi haberlere ve mucizelere açılmasına niyet ediyorum. Evet. Evet, yavaş yavaş durdu canlar. Evet, hepinizi çok seviyorum. İnşallah mucizeli güzel haberler almak nasip olsun. Hepinizin varlığına şükran.